First Lady sağlıklı yaşamı sunar.
Evet, herkese merhaba. Bugün sizlerle yine tüm vücut egzersizi yapacağız. Isınma hareketlerimi Aycan Hocam yaptıracak. Ardından sizlerle ayakta egzersiz hareketlerine devam edeceğiz. Biraz bacak üzerinde duracağız. Bugün duvar hareketlerimiz var. Bakalım kimler kaç saniye duvarda dayanabilecek. Bunları evde ailelerinizle beraber, eşinizle beraber yarış halinde de yapabilirsiniz. Gayet eğlenceli hareketlerimiz bugün. Aycan Hocama sözü bırakıyorum.
Evet, ufaktan yine adım sayarak başlıyoruz. Burada yine nefes alıp vermeye devam ediyoruz. Nefes alışverişlerimiz çok önemli. Vücudun harekete geçiriyor her şeyden önce. Evet, nefes alıp veriyorum. Bir 40-45 saniye kadar bu şekilde devam ediyoruz. Ondan sonra hızlanacağız, tempoyu artıracağız. Nefes alıp veriyorum. Devam. Parmak ucundayım. Bacaklarım aktif. Nefes alıp veriyorum. Evet, hazırım. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve tempoyu artırıyorum. 30 saniye kadar bu şekilde devam ediyorum. Sık nefes alıp veriyorum burada. Devam. Son 15. Son 5, 4, 3, 2, 1 ve yavaşladım. Tempoyu düşürdüm. Nefes alıp verip devam ediyoruz. Burada omuzları geriye doğru çevirebiliriz. Öne doğru çevirebiliriz. Aynı şekilde ikisini birlikte öne ya da geriye doğru çevirebilirsiniz. Egzersize başlamadan önce bir 5 dakikalık ısınma yeterli olacaktır sizler için. Nefes alıp veriyorum. Tekrar tempoyu artıracağım. Hazırım. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve hızlandım. Devam. Sık nefes. Devam. Son 15.
Son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve dinlendim. Nefesleniyorum burada. Hareket ediyorum. Son kez yapıyoruz. 30 saniye kadar normal tempoda devam ettim. Evet, son 15 saniye. Hazır. <clears throat> 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve son kez hızlandım. Sık nefes, aynen. Devam, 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 devam. Daha da hızlı. Son 15. Son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve nefeslendim. Evet, bacaklarımızı açacağız şimdi. Önce bir nefesi düzene soktuk. Evet, ufaktan ısındık, terlemeye başladık. Evet, burada harekette bacaklarımı bir tık omuz hizasından fazla açıyorum. <clears throat> Kollarım bu şekilde bir sağ ve bir sola doğru hareketimdeyim. Evet, hazırım. Önce sağa doğru başlayacağız. 3, 2, 1 ve sağ. Sol. Sağ. Solda. Sağ. Sol. Dizler kırılmıyor. Her seferinde sağ ve solda. Nefes. 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve son. Nefeslendim tekrar. Bir kere daha. Evet, tüm vücut ısınıyor. Isınmalar çok önemli. Her antrenmandan önce, egzersizden önce mutlaka koyuyoruz. Evet, hazırız. Tekrar omuz hizasını açtık. Yine sağa doğru başlayacağız. Toplam 10 kere yapabilirsiniz. Hazır. 3, 2, 1 ve sağ. Sola. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve son. Evet, burada yine bacaklarımızı birleştirdik. Esneyeceğiz.
Evet, nefes alıyorum. Belimden itibaren öne doğru yavaşça geldim. Parmak uçlarımı tuttum. Kafamı içeriye doğru çektim biraz. Serbest bıraktım. Tekrar çektim. Serbest bıraktım. Son kez çektim. Serbest bıraktım. Sağa doğru döndüm. Sola. Güzel. Tekrar öndeyim. Evet, yavaşça yukarıya doğru kalkıyorum. Bacaklarım birleşikken sağa doğru kısa kısa esniyorum. Evet, kolum uzun. İleriye doğru ittireceğim. 5, 4, 3, 2, 1 de tam tersi sol. 5, 4, 3, 2, 1 ve bıraktım. Güzel. Kolları geride birleştirdik. Yukarıya doğru esnetiyoruz. Çapraz yaptık. Güzel, bilekleri çevirdik. Kolumuz yukarıda. Dirsekten bastırdık. Soldayım. Güzel, bırakıyorum. Başı sağa doğru. Sola. Olduğu yerde ön. Tekrar geriye. Evet, ısınma egzersizi bu kadar. Ana hareketlere geçiyoruz şimdi. Ayşegül hocamdayız.
Evet, sizlerle squat hareketine benzer bir hareketle devam edeceğiz. Ana hareket squat olarak başlayacak. Sağ ve sola adımlarla devam edeceğiz. Şimdi bacaklarımızı omuz genişliğinde açıyoruz. Setleri artık size bırakıyoruz. Ama tekrarlar 15'in altında olmasın. En az 3 set olarak tamamlayabilirsiniz evde. Bunu 4-5 set kendi seviyenize göre arttırabilir ya da düşürebilirsiniz. Bacaklarımı omuz genişliğinde açtım. Parmak uçları karşıyı gördü. Omuzlar dik. Öndeyim. Önce squat'a çökeceğim. Kalkıyorum. Sağ bacağı yana doğru aldım. Açtım ve orada çöktüm. Kapattım. Tekrar önde. Haydi solu aç yana. Kapattım. Ön. Bravo. Açtık sağ. Kapattık. Evet, çok iyi. Bravo. Kalça geriye. Omuzlar dik. Açıyorum yana.
Öndeyim. Son 7 açtık. 6 kapattım. 5 açtık. 4 kapatıyorum. 3 aldık yana. 2 çöktüm ve kaldım. 5 saniyedeyim. 4, 3, 2, 1 ve dinlendim, yükseldik. Nefes al, nefes ver. Burada bacaklarımızı gerdirebiliriz. Parmak ucundan tuttum. Bastırabilirim. Hop, tam tersi. Alabilirim. Topuktayım. Bu elimle dizime baskı uygulayabilirim. Evet. Bıraktık. Aynı hareketle devam ediyorum. İkinci setteyim. Açtık bacakları omuz genişliğinde. Sağ sola ikinci hamle ve üçüncü hamlem sağ sol olacağı için başlangıçta çok fazla bacak aranızı açmaya gerek yok. Buna dikkat edin. Denge kaybı yaşayabilirsiniz yoksa bu harekette çok zorlanırsanız sadece squat hareketi olarak tamamlayabilirsiniz. Tekrar aldık. Çökerek başlıyorum. Hazır. 3, 2 ve 1 çöktük. Sağdayım. Açtım. Geldim öne. Bravo. Açtık sola. Evet, haydi ön. Çok iyi. Yan. 10. Gel öne. 9. Evet. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve kaldım. Son 5, 4, 3, 2, 1 ve dinlendim. Nefesleniyorum tekrar. Bacağı sağa aldım arkada. Gerdirdim biraz. Ön bacaktaki gerginliği hissettim. Diğerindeyim. Sola aldım. Çektim. Evet. Yana. Bravo. Evet. Son kez tekrar ediyoruz. Sonra duvar hareketlerimizle devam edeceğiz. Hazır. Açtık bacakları omuz genişliğinde. 3, 2 ve 1 çöktüm. Evet, şimdi sağ. Açtık. Bravo. Öndeyim. Çok iyi ve sol. Geldim tekrar ön. 10, sağ. 9, bravo. 8, evet. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 de açtım, çöktüm, kaldım. Son 5, 4, 3, 2 ve 1. Dinlendim. Nefeslendim. Evet, tekrar arkada aldım, gerdiriyorum önde bacağımı. Evet. Yana. Haydi bıraktık. Sol. Evet. Şimdi tek ihtiyacımız olan bir duvar. Duvardayım. Sırtımı dayadım duvara. Kalçam duvarda. Yaklaşık bir adımım kadar öne doğru aldım ayağımı. Bir ayağım kadar pardon. Bacaklarımın arası omuz genişliğinde açık. Sırtım, omzum duvarda. Dizleri büküyorum. Çöktüm. Evet. Burada dikkat etmem gereken nokta 90 derecelik açıyı yakaladım. Dizler parmak ucunu geçmiyor. Sırtım tamamen burada. Kollarım önde. 30 saniye ile açılışı yapıyoruz. 30 saniye kaldım böyle. Son 25. Nefes vermeyi unutmuyorum. 24. Haydi devam. Son 20. 15. Evet, titremeye başladık. Hissediyorum. Son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve dinlendim. Bravo. Dinlendirdik bacaklarımızı. Bir sonraki programımızda bu hareketi daha zorlaştırarak yapacağız. Şimdi tekrar duvara geçeceğim. 30 saniye tamamlayacağım. 2 ya da 3 set şeklinde yapabilirsiniz. 20 saniyeye de düşürebilirsiniz sizler. Tekrar duvardayım. Ayaklarım ileride. Sırtımı yasladım, çöktüm. Kollar, elleri bacaklarda alabilirsiniz, önde alabilirsiniz. Sizi nasıl rahat ettiriyorsa ellerinizin pozisyonu o şekilde ayarlayabilirsiniz ve biz son 25'teyiz. Evet, 20. Nefes aldım. Son 15. Son 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve dinlendik. Bravo. Evet, şimdi yer hareketleriyle devam edeceğiz. Sırt egzersizleri yapacağız bugün sizlerle beraber. Evet, şimdi sizlerle bütün arka vücudumuzu çalıştıracağız. Sırt, bel, kalça, arka bacak, hepsinin ön planda olduğu yaklaşık 3-4 tekrarlı bir egzersiz sunacağız sizlere. Öncelikle yüzüstü yere yatıyoruz. Evet. Kollarımı öne doğru uzatıyorum. Kollarımın ikisi birbirine paralel, ayaklar paralel. Şimdi sağ ayağım yerde, sol ayağım ve sağ kolumu aynı anda yukarıya kaldıracağım. Kaldırırken nefes Başı öne aldım ve tekrar. Çapraz. Evet, bravo. Sıkıyorum kaldırdığımda kalçamı, nefes vermeyi unutmuyorum. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve haydi kaldım yukarıda, bekledim sadece orada. Şimdi küçük küçük aşağı yukarıya ikisine. 5, 4, 3, 2, 1 kaldık. Son 5, 4, 3, 2, 1 ve dinlendim. Şimdi tam tersini yapacağım. Bu hareketi bir sağ bir sol olarak da tamamlayabilirsiniz evde. Böyle yaparsanız daha etkili oluyor. Şimdi sol elim ve sağ ayağımı aynı anda kaldıracağım. Uzattık kolları. Sağ el yerde, sol yukarıda ve hazır. 3, 2, 1. Nefes. Nefes. Bravo. Çok iyi. Son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve haydi kaldım yukarıda. Şimdi kısa kısa. 5, 4, 3, 2, 1 ve bekledim orada son 5, 4, 3, 2, 1 ve yavaşça dinlendik. Burada bir kez minderinizle kapanabilirsiniz. Belimi, kalçamı, sırtımı rahatlatıyorum. Evet. 7 saniye yeterli olacaktır. Hop, tekrar öne geldim. Yatıyorum minderime. Şimdi ellerimi arkada kenetliyorum. Kürek kemiklerimi, skapula kemiklerini geriye doğru çektim. Başım önde. Kendimi geriye doğru kaldıracağım. Nefes. Aynı anda ayaklar da devreye girebilir kalkarken. Evet. Bravo. Evet. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve 1 de kaldık. Bekledik sadece orada. Son 5, 4, 3, 2, 1. Dinlendim. Evet. Kolları yana aldım. Dinlendiriyorum biraz. Eller yerde. Hop. Avuç içi tavanı gösterdi. Tekrar avuç içi yerde aldım. Bravo. Şimdi önde dirseklerim bükülü, kollar önde. Kendimi geriye doğru kaldıracağım yine. Kalkarken dirsekleri yanlara doğru çekeceğiz. Bütün hareketleri 2x15 şeklinde tamamlayabilirsiniz evde. Hazır. 3, 2, 1. Çektim. Çektim. Bravo. Evet. Son 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Haydi kaldık orada. Bekledim sadece. 5, 4, 3, 2, 1 ve dinlendik. Bir kez minderimize kapanabiliriz. Belimizi rahatlatıyoruz. Yavaşça geldim. Evet. Öne doğru geldik. Yattım minderime. Ellerimi önde birleştirdim. Dizler bükülü. Ayakları çapraz yaptım. Burada dizi yukarıya doğru kaldırmaya çalışacağım. Kaldırırken nefes. Diz kapaklarımın yerden kalkması yeterli olacaktır. Bacaklarınızın arası çok kapalı olursa zor tamamlayabilirsiniz. Bacak aramı biraz daha açıyorum. Hazır. 2 çarpı 15 unutmuyoruz. 3, 2, 1. Evet. Yukarıya. Çok iyi. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kaldım yukarıda. Bekledim sadece orada. 5, 4, 3, 2, 1. Dinlendirdim. Ayakları aşağıya doğru aldım. Evet. Bir set daha yapacağım aynı hareketi.
Aynı pozisyonu aldık. Çapraz yaptım ayaklarımı. Hazır. 3, 2 ve 1. Nefes. Evet. Son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Belinizde de yanma hissedeceksiniz. 3. Bu harekette kalçayı sıkmayı unutmuyorum. 2 ve kaldım yukarıda. Bekledim. Son 5, 4, 3, 2, 1. Yavaşça bırakıyorum. Evet. Bir kez minderime kapandım. Belimi rahatlattım tekrar. Yarına küçük bir bel ağrısıyla uyanabilirsiniz. Bu hareketleri yaparak ağrınızı minimum seviyeye indirebiliriz. Şimdi soğuma egzersizlerindeyim. Sağ ayağımı aldım, parmak ucundan tuttum, çektim kendime doğru. Bastırıyorum parmak ucundan. Nefes. Diz kapağımı yerden kaldırdım. Yukarıya doğru aldım. Ön bacaktaki gerginliği hissettim. Bekledim orada. Yavaşça indirdim. Sağ ayağımı sol elime alıyorum. Sağ kolu yana doğru uzattım. Geriye doğru aldık bacağı çapraza. Evet. Geldim, öndeyim. Sağ ayak, sağ elde, sağ yana doğru bastırdım. Bravo. Bıraktık sağ ayağımızı. Şimdi soldayım. Çektim, bastırıyorum parmak ucundan. Diz kapağımı yerden kaldırdım. Ön bacaktaki gerginliği hissettim ve kaldım orada. Şimdi sol ayağı sağ elime doğru aldım. Sağ yana getirdim. Evet, sol elimi uzatıyorum. Bravo. Aldım. Şimdi sol ele aldım. Sol yanda bastırıyoruz. Yerle temasına gerek yok. Nereye gidebiliyorsanız oraya kadar gittiniz ve kaldınız. Hop, yavaşça ileriye doğru uzattım. Ellerimi yerde aldım. Geriye doğru geliyorum ve minderime kapanıyorum. Kollar gergin, dirsekler yukarıda. Burada hafifçe küçük küçük sağ yana doğru gidiyorum olduğum yerde. Önemli olan dirsekleri bükmemek ve oturduğum yerde kalça bacaklarımın üzerinde. Diğer tarafa geldim.
Öndeyim. Kaldım biraz burada. 3, 2, 1 ve aldık derin nefes. Yavaşça öne doğru geldim. Attım beli. Hop, başım tavanda. Biraz kaldım orada. Başımla beraber omuzlarımı sağ yana doğru çevirdim. Evet. Nefes. Haydi sol. Geldim, öndeyim. Baş tavanda. Haydi burada bir gıdık egzersizi de yapalım sizlerle. Ağzımı açıyorum. Dudakları içe doğru kapatırken dudaklarım içe doğru açtık. Kapattım. 5, 4, 3, 2, 1 ve hop geriye doğru yavaş bir şekilde geliyorum. Hop kapandım minderlerime. Son kez aldık nefes. Çıktık öne, yükseldik bele. Başım tavanda ve kaldım orada, bekliyorum sadece. Geriye doğru geliyoruz. Ortada kaldık. Evet. Ellerimi yaklaştırdım kendime doğru. Gövde, bel boşluğum aşağıda başlangıçta. Orada. Aldık derin nefes. Yavaşça omurları tek tek yukarıya doğru çıkartıyorum. Aldım başımı içeriye, yükseldim iyice. Karnı çektik. Yukarıdayım, kaldım orada biraz. Şimdi burada. Ağızdan nefes verdik. Ellerim yere. Omurlar tek tek aşağıya, bel boşluğu aşağıda ve baş yukarıda. Haydi tekrar. Aldık derin nefes. Çıkarttık kamburumuzu, çektik karnı içeriye, yükseldik. Verdim nefes ve son kez. Aldık derin nefes. Çıkarttık kamburu, çektik karnı. Verdik nefes. Evet. Bugünkü egzersiz programımız bu kadar. Yarınki programda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın.
Hoşça kalın.
First Lady sağlıklı yaşamı sundu.